Atlantis tarih boyunca en büyük gizemlerden biri olarak kalmıştır. Bu efsanevi uygarlık ilk kez M Ö dördüncü yüzyılda Yunan filozofu Platon'un diyaloglarında anlatıldı. Platon'a göre Atlantis, muhteşem bir ada imparatorluğu idi ve gelişmiş bir medeniyete ev sahipliği yapıyordu. Ancak tanrıların gazabına uğrayarak bir gecede denizin derinliklerine gömüldü. Platon, Atlantis'in hikayesini ahlaki bir ders olarak kullandı. Ona göre bu uygarlık, açgözlülük ve güç hırsı yüzünden cezalandırıldı. Ancak Atlantis'in gerçek bir yer olup olmadığı asırlardır tartışılmaktadır. Bazıları, Atlantis'in modern teknolojiyi bile aşan bir uygarlık olduğunu iddia ederken, diğerleri bunun sadece bir mit olduğunu savunuyor. Araştırmacılar Atlantis'in nerede olabileceği konusunda pek çok teori ortaya attı. Atlantik Okyanusu, Antarktika, Akdeniz, hatta Bahama Adaları gibi yerler aday gösterildi. Ancak bugüne kadar somut bir kanıt bulunamadı. Atlantis'in varlığı ne olursa olsun bu efsane insanlığın hayal gücünü yüzyıllardır etkilemeye devam ediyor. Belki de Atlantis bize kaybolmuş dünyaların sırlarını hatırlatmak için var. Daha fazlası için beğen, takip et ve abone ol. Geçmişe Yolculuk.